Ben açtım.
Yeni bir günden, yeni bir haftadan selamlar arkadaşlar.
Anne ya konuşma.
Evimize, kanalımıza hoş geldiniz.
Makyaj yapacağım.
Makyaj mı yapacaksın? Tamam anneciğim. Arkadaşlar saat bir oldu. Ee, bire kadar böyle yalpalandım evin içinde. Sevgi kendine gel, sevgi kendine gel. Çünkü sabah çok erken uyandım yine. Hava yine kasvet dolu, kapalı.
Git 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 git.
Dedim hadi Sevgi şöyle e, bir silkelen, kendine gel. Bir alışveriş yapalım, değil mi? Yani ya kuaföre gider bayanlar ya alışveriş yaparlar. Biz de Badesu'yla birlikte herhalde Akın'ın yanına alışverişe gideceğiz arkadaşlar. Ha bugün gideceğim, ha yarın gideceğim derken oraya elleme anneciğim.
Hı?
Bugüne kısmet oldu. Telefonu düşüreceksin. Ondan sonra e, sabahleyin uyandım işte bir Türk kahvesi içtim. Türk kahvesini içtikten sonra da Akın'ı işe uğurladım. Hemen ortalığı toparladım. Ondan sonra da hemen Badesu'nun çorbasını koydum ki öğlene hazır olsun diye. Badesu da bugün zeytin falan yedi değil mi ablaları? Ama onu açmıyoruz anneciğim. Boyarız her yeri. O açılmaz. Üstünde var bak, üstünden sürebilirsin. Ondan sonra evet. E, kahvaltısını yaptı. Bir de dün ablası bize geldi. Ablası çok güzel.
Anne oradaki aynadan da görüyorum ben kendimi.
Evet. Damla çikolatalı kurabiye yapmış. Onu çok seviyor Badesu. Ondan yedi. Şimdi de ne yapacağız? Ben giyindim. Şimdi Badesu'yu giydireceğim.
Ay sen giymedin. Sen sen ay ay aynı tişörtün çekti.
Giyindim işte. Aynı tişörtlü müyüm? Peki öyle olsun. Seni yerim yanaklarından.
Ben sana makyaj yapacağım.
Tamam sür. Neyse arkadaşlar biz hazırlanıp çıkalım. Bakalım gün bize neler gösterecek.
Anne ben
Evet arkadaşlar, Ramazan öncesi alışverişimin e, tamamını yapmasam da bir kısmını yaptım. Anneciğim açmıyoruz onu. Ses çıkar onu, tamam mı? Birazdan. Bunları paylaşalım, ondan sonra açacaksın. Şöyle çeri domates aldım. Bunu Badesu'yla Akın çok seviyor. Birazcık çilek aldım. Ondan sonra e, peynir aldım. Şöyle akşama yapmaya tavuk sote yaptım. Şöyle iki çeşit makarna aldım. Badesu çok seviyor yine. Acılı sos aldım Tamey'in. E, Nalbantoğlu süt diye bir peynir var. Kaşar peynir. Onu aldım. Çok güzel oluyor. Biz memnunuz yani. Bir tane Badesu'ya yine Nutella aldım. Labne peynir aldım. E, şurada ıvır zıvırları Badesu'nun. Bir tane sucuk aldım. on beş yumurta aldım. Muz aldım. İşte arpa şehriye, tel şehriye, yıldız şehriye. Bir de şu zeytinden çok memnunum arkadaşlar. Yakup Güncan yazıyor bakın. Harika tadı var. Mükemmel. Ondan sonra Cif'in spreyini zaten fix kullanıyorum. Ondan aldım. E, iki tane link içecek badeye aldım. Bunları çok seviyor, çilekli. E, aldıklarım bu kadar arkadaşlar. Daha salı günü pazardan alacaklarım da var tabi. Burası zaten bir dünya tuttu yani. Anneciğim.
Sesini kısar mısın? Bade Hanım da burada yaramazlık yapacağım diye uğraşıyor. Hayır, orayı çevirmiyoruz anneciğim. Orası kanal düğmesi. Öyle işte, Allah ağız tadıyla yemek nasip etsin. Allah olmayanlara da versin arkadaşlar. Ee, şimdi ben bunları yerlerine yerleştireyim. Ramazan alışverişim şimdilik bu kadar. Ee, ne diyecektim? Diyeceğim şeyi de unutturdum. Bade Sucuğum bir saniye anneciğim. Ay iki dakika rahat vermez mi bir çocuk? Tövbe estağfurullah. Neyse bakalım, ben bunları bir yerleştireyim. Ee, sizlerle paylaşmak istedim. Belki kısa bir vlog olabilir ama salı günü e, hem pazar alışverişi yapacağım hem de daha eksiklerim var bir sürü, onları alacağım arkadaşlar. Sadece bu aldıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. Onun için bir vlog çektim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız çok memnun olurum. Yarın görüşmek üzere kısmetse. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.